Birlikte e, Türk bayrağını çizeceğiz. Şimdi başlayalım. Yok, olmaz bu. Çok küçük, biraz daha. Merak etmeyin, çok da büyütmeyeceğim. <laughs> Büyütmedim tabii ki. En fazla bu kadar. Şurayı yükseltelim. Ama bu arada şu an bu Robux'un en büyük. Yoksa daha da büyütürdüm. En büyük bu şu anlık. Çizdik. Ama birazcık zor olabilir benim için. Çünkü ben biliyorsunuz ben bu oyun, ben bu hesabım değil biliyorsunuz. Bu tablet hesabım. Bilgisayar hesabım yok. Yok oldu yani. Şuraya şöyle. Böyle olursa sorun olmaz inşallah. İnş. Çünkü Türk bayrağı. Eğer bunu biri çizerse ben de onun çizdiği her şeyi çizeceğim. Hayır yani üstünü çizeceğim size. Diğer sunucuda bir L G B T var. Neydi ya onun adı? Bir şey çiziyordu. Üstünü karalayıp kaçtım. Şuradan bayağı bir küçültelim şunu boyutunu. Şunu birazcık küçültür müsün? Boyutun çok büyük. Şuradan. Yavaşça alalım dedik de hepsini parçaladık ya. Daha da kötü oldu. Aldık. Ya vakum gibi çekmese olur da. Vakum gibi çekiyor ki her. Niye bu kadar kalın oldu bilmiyorum ama böyle kalın da iyi. Daha güçlü gözükür. Şimdi şuralardaki duvarları falan. Bu ay sörfe hiç benzemiyor. Yani oyunun içi bu kadar. Yoksa daha güzeli gerçekte çizilir. Şu beyazı dönüştürelim. Beyaz beyaz.
Böyle yaparsak böyle daha çok güzel oldu. Karlamasını da şuraları kırmızıya boyayabilirsek. Boyadık. Güzel. Böyle oldu. Nasıl olmuş sence? Yorumlara yazın. Görüşürüz. Bay bay.